Sayın seyirciler, şimdi sizinle birlikte bataryamızı bu şekilde açıyorsunuz. Bataryamızı çok dikkatli açın, patlayabilir. Şimdi buradaki yapışkan çıktı. Devam ediyorum. En son bataryamızı çok dikkatli bir şekilde açın. Üzerinize patlayabilir. Bakın sayın seyirciler, bataryadan patlamadı. Bunun nedeni ise çok dikkatli açtığımdan dolayı batarya üzerime herhangi bir şekilde patlamadı. Patlama olayı oluşmadı. Siz de bataryamızı açarken daha dikkatli bir şekilde açarsanız üzerine patlamayacak. Bakın arkadaşlar, lehimlerken nereye göstereceğinizi bulacak. Bak şuraların sadece uç kısımlarını lehimleyin. Bakın sadece şu, şu ana yerlerini lehimleyin. Eğer yanlış yerlerini lehimlemezseniz batarya üzerinde patlayabilir. Böyle pa diyor üzerinde patlar. Şuradan bataryanızın e, bataryanızın şuradaki e, uç kısımlarını lehimleyin. Burası şişmiş taraflardan batarya böyle şiş, şiş bir halde olduğu için burayı lehimleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Burayı lehimledikten sonra rahatlıkla açtığınız gibi bir şekilde bataryamızı bu hale çevirebiliriz. Umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz.